Süt parası başvurusu ve süt parası sorgulama nasıl yapılır? S G K'nın yeni anne olan annelere ödediği süt parası ile annelerin bebeklerinin süt ve mama ihtiyaçlarını maddi olarak karşılayabilmeleri amaçlanmaktadır. Videomuzun açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak süt parası başvurusu ve süt parası sorgulama nasıl yapılır hakkında tüm detayların yer aldığı yazımızı okuyabilirsiniz. Emzirme parası olarak da bilinen emzirme parasına sigortalı bir işte tek başına veya eşiyle birlikte çalışan anneler başvurabilir. Yani muhtaç ve işsiz ailelerin çocukları ve bebekleri için belediyeler tarafından dağıtılan uzun ömürlü ve sağlıklı sütlerin aksine, sadece sigortalı anneler veya eşleri süt yardımı alabiliyor. Süt parası alma şartları. Süt yardımı almanın şartlarından biri de doğum anında kadının sigortalı olarak çalışması veya kocasının sigortalı olarak çalışmasıdır. Süt ödeneği alabilmek için bebeğin doğumdan sonra canlı doğması gerekir. Süt parası almak için nereye başvurulur? Süt parası desteği, anne veya babaya sağlanan sosyal yardımlardan biridir. En az dört ay S G K veya Bağkur primi ödenmesi gerekmektedir. Süt parası yani emzirme parası alabilmek için S G K'ya başvuru ile yapılıyor. Dilerseniz T C kimlik numaranız ile Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı internet sitesinden başvuru yapabilirsiniz. Süt parası başvurusu nasıl yapılır? Süt yardımı başvurusunda bulunmak isteyen anne adaylarının, ikamet ettikleri yerin eyalet veya ilçe sosyal sigorta kurumuna başvurmaları ve emzirme ödeneği başvuru formunu kendileri doldurmaları gerekmektedir. Şu anda E-Devlet veya başka bir site üzerinden süt yardımı başvurusu yapılamamaktadır. Başvuru formu anne tarafından doldurulduktan sonra başvuran tarafından sunulan belgeler, S G K tarafından kontrol edilir ve değerlendirilir. Süt parası sorgulama. Süt yardımı yani emzirme yardımı başvurunuzun onaylanıp onaylanmadığını ve süt yardımına hak kazanıp kazanmadığınızı E-Devlet üzerinden kolayca öğrenebilirsiniz. Süt verimi sorgulama işlemi için H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr bölü s g k tire sahis tire odeme tire goruntuleme linkine tıklayabilirsiniz. S G K tarafından sizin adınıza yapılan bireysel ödemeleri görüntülemek için de bu bağlantıyı kullanabilirsiniz. Ayrıca S G K başvurularınız ile ilgili detaylı bilgi için Alo yüz yetmiş Çalışma Hayatı İletişim Merkezi'ni arayabilir, yetkili kişilerle iletişime geçebilirsiniz.